Kutschka?
Ja.
Lass du das Grüne mit deinem Spiel?
Ja. Ja. Die ganzen Party-Tomaten. Nicht ich hätte nur gesagt, ja, abpflücken. Ist ja auch gut für die. Okay.
Is built very early.
Topmak gitti.
Evet.
Ah, güzel. Das wird dann unsere tatsächliche Tag.
Bu sene İstanbul'da Erasmus yaptım. Çapa'da tıp öğrencisiyim. Ben Almanya'da doğdum ama ailem Mardinli. Erasmus yaptıktan sonra bir hafta Bayrak Çiftliği kalıyoruz. Çünkü bütün hayatım şehirde yaşadım ve çok merak ediyorum nasıl bir hayat köyde görünüyor. Bu yüzden bu hafta öğrendim nasıl reçel yapılır, nasıl domates soyduk, menemen için, salça için elma toplandık. Evet, güzel bir tecrübe.
Aus Berlin in Deutschland und bin hier in der Türkei um hier Medizin zu studieren, ein Jahr, und reise aber gerade am Schwarzen Meer. Eine Woche wohne ich hier auf dem Bayrak-Bauernhof, wo ich Tomaten und Erdbeeren gesammelt habe, klein geschnitten. Wir machen Marmelade, wir ernten Bohnen, ganz viel Bauernhofarbeit, und zwar ist alles Bio. Und ich bin hier, um das zu lernen, um das Leben hier kennenzulernen. Und das Ganze ist so, dass wir hier kostenlos arbeiten und dafür aber auch Essen und Schlafplatz bekommen. Und es ist ein sehr schönes Erlebnis.
Yapabileceğim en iyi işin de meyve bahçesi olduğuna karar verdim. Ve çok bir zaman geçmeden de bu işin organik yapılmasının insanlık açısından daha da önemli olduğunu kavradım ve organiğe geçtim. Beraberinde aynı yıllarda organik tarım turizmiyle tanıştım. Dünyaya açılımım oldu. Şu ana kadar belki 20'nin üzerinde ülkeden bana gelen yabancı misafirlerim oldu. Malezya, Malta, Çin, Güney Kore, Japonya, Kanada, Amerika, İtalya, Almanya, Fransa, daha sayayım mı? Danimarka, Hollanda, Belçika. Aklıma gelenler şimdilik bunlar. Yabancı insanlarla tanışmak ister istemez insanın bakış açısını değiştiriyor. Bu değişimin olumlu yönde olduğuna kendim de inanıyorum. Ve Gümüşhacıköy gibi çok kıyıda kalmış, fabrikası olmayan bir yerde turizmin, kırsal turizmin bir kurtuluş olacağına inanıyorum. Gelen insanlarla burada uyumlu bir şekilde çalışmak, onları misafir etmek, onlara kendi kültürümüzü tanıtmak benim için bir görev, benim için bir mutluluk kaynağı. Onlar da bana iş güçleriyle genelde yardımcı olduklarında kendilerini mutlu hissediyorlar.